Cihazı tanıtayım. Güç tuşu ile cihaza güç veriyoruz. Cihaza koymuş olduğumuz sigorta cihazdan 20 amper ve üzeri akım çekilirse yanar. Cihazın üzerinde bulunan çakmaklık girişinden yaklaşık 180 Watt'a kadar çıkış sağlamaktayız. Solar girişinden güneş panellerimizi bağlıyoruz. Aydınlatma anahtarından cihaz üzerinde bulunan LED'i çalıştırıyoruz. 220 volt çıkışına ihtiyaç duyduğumuz zamanlarda 220 volt anahtarını açıyoruz ve prizden çıkış sağlıyoruz. Lambalar girişinde ise yanında vermiş olduğumuz 2 adet ampulü takabiliyoruz. Ayrıca cihazı buradan şebekeden şarj ediyoruz. Telefonlarımızı ise 2 adet USB-A'dan 2.1 amper ile şarj edebiliriz. Bataryamızın doluluk oranını ise ekrandan takip edebiliriz.